Birlikte. Hoş geldiniz Sayın Tezel.
Ülkü Hanım iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Bizi kırmadınız, bizimle, izleyicilerimizle oldunuz bugün de. Tabii şimdi emeklinin durumunu konuşacağız. Aslında asgari ücretlinin de durumunu konuşmak lazım. Galiba şöyle büyük bir çerçevede konuşmak gerekiyor. Arkadaşlarım kulağıma da ses verirlerse çok mutlu olurum. Nasıl oluyor da Sayın Ali Tezel? yüzde yirmi beş zam yapılıyor. En düşük emekli maaşı yedi bin beş yüz lira. yüzde yirmi beş zamla hala daha aynı maaşı almaya devam edecek olan emeklilerimiz söz konusu oluyor.
Ülkü Hanım daha önce konuştuk mu buradan bilmiyorum. Çok televizyonda konuştum çünkü. Ee, iki bin sekiz yılında reform diye sunulan deform yapılmamış olsaydı, yani iki bin sekizde çıkarılan beş bin beş yüz on sayılı yasa çıkarılmamış olsaydı, şu anda hiç zam yapılmamış olsa dahi S S K ve Bağkur emeklilerinin en düşük emekli maaşı on beş bin T L olacaktı.
Evet, söylemiştim. Evet.
iki bin sekiz yılında emekli aylıklarının hesaplama sistemini değiştiren beş bin beş yüz on sayılı kanun kabul edildi ve hemen hemen her yerde de yüksek alkışlarla karşılandı. Ne güzel reform oluyor diye sevindi millet. Aylık bağlama oranları da yüzde yetmişten yüzde yirmi altıya düşürüldü. Bu sebeple normal emekli maaşları hesabında şu gün için söylüyorum dört beş bin lira emekli maaşları oluşmaya başlamıştı. Sonra lütfettiler bu maaşları önce beş bin beş yüz liraya, sonra yedi bin beş yüz liraya çıkardılar. Şu anda da ona kök aylık diyorlar.
Evet.
Şu anda yedi bin beş yüz alanların tamamı yedi bin beş yüzden az maaş hak ediyor beş bin beş yüz on sayılı kanun gereğince. Ama lütfettiler, onu yedi bin beş yüze çıkardılar. Ancak kök aylıklara yüzde yirmi beş zam yapıldı. Mesela dört bin lira maaşı olan birisine yüzde yirmi beş zam yapıldı. yüzde yirmi beşte beş bin oldu. Yine yedi bin beş yüzden az, yine yedi bin beş yüz almaya devam edecek. Ama taban aylık,
Evet, zaten yedi bin beş yüz alıyordu değil mi Ali Bey? Zaten yedi bin beş yüz alıyordu, yine yedi bin beş yüz almaya devam edecek.
evet. E tamam. yüzde yirmi beş zammı da aldı ama bak yüzde yirmi beş zamla yedi bin beş yüz aldı.
Evet.
E, yersen. Ama burada esas sorun Ülkü Hanım, enflasyon oranı.
Hı.
Şimdi Sayın Cumhurbaşkanımız ifade etmiş. Biz çalışanlarımız ve emekliyi enflasyona ezdirmedik demiş.
Evet.
E, bugün bakarsak doğru. Ama enflasyon gerçekte kaç? Yani yüzde otuz sekiz açıkladılar enflasyonu yıllık. Ben hissettiğimi söyleyeyim, yüzde iki yüz hissediyorum.
Ben de Ali Bey, ben de yüzde iki yüz hissediyorum.
Ama TÜİK'e TÜİK'e göre yüzde otuz sekiz olmuş. Ona yüzde yirmi beş açıkladı diyebilirlerdi. yüzde on beş açıkladı diyebilirlerdi. TÜİK yüzde on beş açıkladı diye enflasyon yüzde on beş olacak değil. Ama böyle baskılarla, TÜİK'in üzerindeki baskılarla enflasyonu düşük açıklayarak Milletimizi enflasyona ezdirmedik demek kelime olarak doğru belki ama ahlaken doğru değil. Şu anda emekliler ve çalışanlar asgari ücretli olsun veya üstünde olsun, emekliler ister yedi bin beş yüz alsın ister on beş bin alsın fark etmez.
Hı hı.
Alınan yüzde yirmi beşlik enflasyon, bir de verdik dedikleri refah payı ki enflasyona ulaşmıyor o refah payıyla beraber yüzde yirmi beş.
Evet.
Gerçek enflasyona göre yüzde yüz zam yapılması lazımdı. Ama yüzde yirmi beş diyorlar. TÜİK'in açıkladığı göre, zama göre de enflasyondan yüksek zam yapıldı. Harika, ne güzel, alkışlayalım o zaman demek lazım. Burada esas sorun enflasyon oranı gerçeği yansıtıyor mu? Soru bu. Bu soruya doğru cevap verirsek evet, enflasyonu ezdirmedik. Yanlış cevap verirsek enflasyona ezildik. Yani TÜİK'in açıkladığı enflasyon Türkiye'nin gerçeğini yansıtıyor mu?
Tabii.
Esas soru bu. yüzde yirmi beş yaptım, otuz yaptım, kırk yaptım diyebilirsiniz. Ama gerçek enflasyon yüzde yüz ise siz onu yüzde otuz diye açıklıyorsanız, üstüne de refah payı verdim diyorsanız, refah payı ki enflasyondan fazla verdim demek. O enflasyondan fazla verdiği anlamına gelmiyor. Bir kandırmaca, bir söz cambazlığı diyelim. Böyle gidiyor işte. Enflasyon yüzde kaç bilmiyoruz. Ama TÜİK yüzde otuz sekiz dedi. Peki TÜİK bunları hangi kalemlere göre hesapladı? Onu da altı aydır bilmiyoruz.
Evet, onu da bilmiyorum.
altı aydır TÜİK nereden mal aldığını, kaça aldığını ve bu kaça aldığı mallara göre enflasyon hesapladığını açıklamıyor. Tıpkı iki bin iki yılından beri Türkiye'nin milli gelirinin fonksiyonel dağılımını açıklamadığı gibi. Yani Türkiye'de üretilen bir milli gelir var. Yani herkes çalışıyor. Bunun yüzde kaçı emekçiye gidiyor? Yüzde kaçı rantiyeye gidiyor? Yüzde kaçı sermayeye gidiyor? Yüzde kaçı faize gidiyor?
Tabii.
Bunu da tam yirmi bir yıldır, iki bin iki yılından beri açıklamıyor TÜİK. Mesela Türkiye'nin yıllık kazancının yüzde kaçı emekliye gidiyor? Yüzde kaçı ücretliye gidiyor? Bunu bilmiyoruz. Ama sorarsan işçiler çok maaş alıyor, emekliler çok maaş alıyor. Neye göre çok, neye göre az?
Değil mi?
Eğer siz bunlara beş bin beş yüz on sayılı kanunda getirdiğiniz reformla onlar aslında dört bin lira maaş alacaktı ama bak yedi bin beş yüz lira veriyoruz. Dua etsinler dersen etsinler o zaman. Yani gerçek enflasyonun ne olduğu burada püf noktası. Yoksa zammın kaç olduğunun önemi yok. Enflasyonu ezdirmedik diyorsak Türkiye'nin gerçek enflasyonu kaç? O enflasyon kadar zam aldık mı? Soru bu, cevap da bu. yedi bin beş yüz liraya zam yok. Kök maaşa var. Ha, Mart ayında biliyorsunuz bir yerel seçim var Türkiye'de.
Evet.
Yerel genel seçim diyelim. Ocak ayında o yedi bin beş yüz lira on bin liraya çıkar. Ama şimdi değil. Ama bir ülkemiz biliyorsunuz balık hafızaların çok olduğu bir ülke. Bu altı ay boyunca çektiklerini unuturlar. Ocak ayında o temel maaş dedikleri yedi bin beş yüz lira ki gerçekte şu an on beş bin lira olması gerekir.
Onu on bin liraya çıkarırlarsa yine şükredenler toplumu oluruz.
Hmm, o zaman da bir seçim yatırımı olarak, seçimde karşılığını almak hesaplanarak belki de bir hamle olarak karşımıza çıkar. Ama şu anda bu yapılmıyor tabii.
Çık Yok. Şu anda yok. Temmuz'dan Ocağa kadar bu maaşlarla idare edecekler. Ne kadar idare ederlerse artık.
Vallahi idare edemiyoruz. Hiçbirimiz idare edemiyoruz artık Sayın Ali Tezel ama şunu da merak ediyorum. Şimdi siz dediniz benim yaşadığım enflasyon yüzde iki yüz. Benim yaşadığım da öyle. İzleyicilerimiz de yazıyorlar ki vergi artışlarıyla birlikte büyük zamlar yeniden böyle üstümüze üstümüze gelmeye başladı. Şimdi e, TÜİK'in yansıttığı enflasyon bizim hayatımızda olan gerçek enflasyona uygun değil. Peki seyyanen zam, peki refah payı, bunlar neden var? Yani bunlar aslında enflasyonun gerçeğe yakın olmadığının bir kabulü mü? Yoksa sizce bir göz boyama yöntemi olarak mı kullanılıyor?
Ülkü Hanım, her ikisi de verilen, açıklanan enflasyon rakamıyla verilen zammın hayatın gerçeğiyle uyuşmadığını gördükleri için seyyanen zam adı altında, refah payı adı altında ilave zamlar veriyorlar.
Evet.
Ama gerçek enflasyona bu zamlarla ulaşma şansımız yok. Keşke denilen gibi olsa da çalışanlar, emekliler enflasyona, gerçek enflasyona ezdirilmemiş olsaydı o zaman seyyanen zam da gelmesin, refah payı da gelmesin. Enflasyon kadar artış yapın yeter bize. Ama enflasyon yüzde iki yüz, altı aylığı yüzde yüz.
Ya, tabii.
Şu anda emekliye yüzde yüz zam yapılması lazım ki enflasyon altında ezilmemiş olsun.
Peki.
Ama yüzde otuz sekize göre, enflasyona göre yüzde on yedi zam yaptılar. İşte altı buçuk puan da refah payı dediler. Yine gerçek enflasyona ulaşmadık ki. Yine enflasyona ezdirildik.
Doğru. Doğru.
O refah payı yalanı, seyyanen zam yalanı, bunlar zam değil. Enflasyondan çaldıklarının bir kısmını yüzleri kızardıkları için biraz geri veriyorlar.
Evet. Ee, Sayın Ali Tezel, sizden bir ricam olacak. Çünkü şu anda biliyorsunuz Tele bir Genel Yayın Yönetmeni Merdan Yanardağ tutuklu. Hemen Tele birin ziyaretçileri var. Siz de yayınımızda kalın, ayrılmayın. Ee, C H P heyeti Fatih İlçe Örgütü Tele birin önünde bir açıklama yapıyor. Birlikte dinleyelim.
Özgürce halkın bütün sorunlarını dile getiren Merdan Yanardağ haksız, hukuksuz, adaletsiz bir şekilde tutuklanmasına C H P Koca Mustafa Paşa Seçim Bürosu adına şiddetle kınıyoruz. Merdan Yanardağ'ın dün, bugün, yarın da yanında olduğunu tüm kamuoyuna duyuruyoruz. Nazım Hikmet'in dediği gibi yaşamak teslim olmadan, diz çökmeden, boyun eğmeden, el, el atek öpmeden yaşamaktır. Her zaman, her zaman Tele bir ve Merdan Yanardağ'ın yanında olacağımızı tüm kamuoyuna duyuruyorum. Teşekkürler.
Yalnız değildir.
Bugün on Temmuz Dünya Hukukçular Günü. Bugün hak, hukuk arıyoruz. Merdan Yanardağ için de adalet. Teşekkür ederim.
Özgür basın susturulamaz.
Özgür basın susturulamaz. Özgür basın susturulamaz.
Merdan Yanardağ yalnız değildir.
Merdan Yanardağ yalnız değildir.
Ee, Sayın Merdan Yanardağ'a yapılan bu haksız, hukuksuz, zorba ve e, işkence e, kuralları, yani onu içeri tutuklamak demek bu tutukluluk değildir. Bu geçmişin zindansı programların bir ürünüdür. Bu aslında sadece Merdan Yanardağ değil, tüm laik devlete, cumhuriyete, tüm topluma, tüm geleceğe, tüm gençliğe bu e, prangadır yani. Bu prangayı yıkabilmemiz için hep beraber birlik ve beraberlik olup eski güçlerimizi tekrar bir araya getirip Merdan Yanardağ'a destek olup aslında tüm Türkiye Cumhuriyeti'ne, geleceğe ışık tutmamız anlamını taşır. Bunları hep beraber birlikte yapabilmemiz lazım. Direnmemiz lazım, korkmamamız lazım. Her türlü şekilde susmadan konuşabilmemiz gerekiyor. Bu konuşmaları da yüksek sesle, en yüksek sesle getirmemiz gerekiyor. Halkımız, toplumumuz, gençliğimiz, liselilerimiz, üniversitelerimiz hiçbirisi korkmadan, özgürce, susmadan konuşabilmeli ve haykırabilmelidir. Ne polisten, ne jandarmadan, ne devletten, ne hükümetten, kimseden korkmamalıdır. Ee, bunu Merdan Yanardağ'ın yanında destek olabilmek için de bir şekilde.
Evet sevgili izleyicilerimiz, Cumhuriyet Halk Partisi Fatih İlçe Örgütü heyeti Tele birin önünde tam da Merdan Yanardağ gözaltına alındığı noktadan seslerini yükselttiler. Tele bire bir destek ziyaretinde bulundular. Sayın Ali Tezel, tam da konusu gelmişken şunu sormadan da edemiyorum. Medyanın bağımsız olmadığı, basının özgür olmadığı, hukukun uygulanmadığı, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararlarına dahi uyulmadığı ülkemizde ekonomi tüm bunlardan nasıl etkileniyor? Kısaca fikrinizi aktarır mısınız bize?
E şimdi şöyle Ülkü Hanım, e, hukukun olmadığı yere yatırım gelmez.
Hı.
Çünkü kendini güvende hissetmez. Güvende hissetmeyince de para gelmez, yatırım gelmez, istihdam olmaz, ücretlerde artış olmaz. Şimdi bu kısır döngünün içine girdik. Bakın Sayın Hazine ve Maliye Bakanı ile Cumhurbaşkanı Yardımcımız Körfez ülkelerini dolaşıyorlar.
Evet.
Yani selamlaşmak için gitmediler. Para lazım. Ama normalde batıdan, yani sermayenin olduğu yerden paranın gelmesi lazım. Onların da oraya gitmesi lazım. Ama orası için de hukuk lazım, insan hakları lazım, adalet lazım. E, o olmayınca da Körfez ülkelerine gidiyoruz. Elimizde kalan birkaç büyük şirketi ki altmış yetmiş yıldır kurulmuş şirketleri, de, devlete ait şirketleri, onları özelleştirme adı altında satacağız ki üç beş milyar dolar gelsin. O üç beş milyar dolar da günü kurtarır. Yani bu ayı kurtarır, bu yılı kurtarır. Seneye ne yapacağız? Cari açığımız kapanmadığı sürece ve ithalatımız, ihracatımızdan hep fazla olduğu müddetçe bize hep döviz lazım ki yurt dışından bir şeyler alabilelim. Üretimimiz de tüketimimizi aşması lazım ama tüketim üretimden çok. E, bu durumda da mutlaka dışarıdan para gerekiyor. Ya bu borç olur, ya evimizdeki halıyı, battaniyeyi, koltuğu sattığımız gibi varlıklarımızı satmakla olur.
Hı.
Yani evdeki koltuğu satmakla bir şirketi satmak arasında ülke ve ev bakımından düşünsek bir fark yok.
Tabii.
Şu anda biz evdeki halıları satıyoruz. Sonra koltukları satarız. Sonra tabak çanağı satarız. Sonrasını Allah kerim diyelim, ne var? Çünkü en azından başımızda bir dünya liderimiz var.
Peki, peki e, Sayın Tezel, emeklilerden bahsediyorduk sizinle birlikte. Yüzde yirmi beş zam. Şimdi e, verilen sözler memurlara en azından tutuldu. Sizinle daha önce de konuşmuştuk. Asgari ücretli yüzde otuz dört zamda kaldı. İlk aşamada yüzde otuz dört iyi gibi gelmişti ama daha asgari ücret elimize geçmeden gördük ki pek de iyi değilmiş. on bir bin küsur liranın pek de bir anlamı olmayacakmış. Ama iktidarın emeklilere bir bakış açısı var mı? İş gücünde olmadıkları için böyle e, bir üvey görüşü söz konusu olabilir mi? Çünkü emeklilerin hepsi böyle belirtiyorlar yaşadıklarını.
Şimdi hükümetimizin önemli bir temsilcisiydi. Şu anda sanırım Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı. Ee, bir beyanatı vardı geçen sene. Emekliler olmasa bütçe açıkları da olmaz demişti.
Evet.
E, doğru söylemiş. Öğrenciler olmasa milli eğitim çok güzel yönetilir mesela. Harika bir yönetim olur. Emekliler olmasa da Türkiye'de bütçe açığı olmaz. Doğru. Ama emekliler de otuz sene prim ödemişler. O primleri ne oldu? Onları kim yedi?
Tabii.
Çünkü emeklilik e, bir lütuf değil. yirmi beş otuz yıl boyunca verdiğiniz paranın karşılığı. Yani yirmi beş yıl boyunca, otuz yıl boyunca devlete, yani sosyal güvenlik sistemine para ödüyorsunuz. Sonra zamanı gelince de bana artık verdiklerinden biraz ver de bu yaşlılığımda, çünkü sosyal güvenliğin basit tanımı şu Ülkü Hanım, Gençken, dinçken, çalışırken para biriktirip yaşlıyken, güçsüzken, acizken para harcama sanatı. Yani gençken prim ödeyeceğiz, o birikecek. Sonra onu bize verecekler ki yaşlılığımızda da tıpkı alıştığımız yaşam kalitesine, yaşam seviyesine yakın bir yaşam sergileyeceğiz.
Tabii.
Eğer bir prim öderken iyi ama emekli maaşı isterken kötüysek o sistem sistem değil, sistem yürümez sonra.
Hmm.
Çünkü yeni çalışanlar madem emekliler bu halde ben niye prim ödemeyeyim demeye başlarlar. Sorgulamaya başlarlar. Bizden niye prim alıyorsunuz demeye başlarlar.
Evet.
Mesela kıskandığımız Almanya'nın emeklileri bize dolaşıyorlar. İstediği otelde kalıyorlar. İstediği yeri geziyorlar. Ve biz onları kıskanıyoruz. Ama biz emeklimiz kendi köyüne gidemiyor otobüse binip. Yani bırak Avrupa'yı dolaşmayı, otellerde kalmayı, kendi köyüne gidip babasının evinde kalmayı beceremiyor. Çünkü mazot pahalı, otobüs pahalı, uçak pahalı. Pahalı değilse bile emeklinin gücü yetmiyor. Ama biz yine de Avrupa'yı kıskanıyoruz.
Evet, biz Avrupa'yı kıskanıyoruz, orası doğru. Avrupa bizi kıskanıyor mu onu anlamak güç gerçekten Sayın Tezel. Peki E Y T'lilerde durum ne, onu da size sormak istiyorum. Çünkü bir Ocak iki bin yirmi üç vurgusu yapıldı bazı öne çıkan haberlerde. Ocak iki bin yirmi üç öncesi bağlanan aylıklar E Y T kapsamında emekli olanlar bu bağlamda artıştan yararlanamayacaklar diye ama E Y T'liler yüzde yirmi beş artıştan yararlanıyorlar mı? Yararlanıp da bu kök maaşa takılıp yedi bin beş yüz alıp yedi bin beş yüz almaya devam edecekler çoğunlukta mı E Y T'lilerde?
Ülkü Hanım, E Y T'li veya değil, emekli olan herkes bu yüzde yirmi beş zamdan yararlanacak.
Hı hı. Hı.
Ama yedi bin beş yüz alanlara bu zam yok. Yani yedi bin beş yüzde artış yok. Kök maaşları gelen zamlarla yedi bin beş yüz aşarsa, sallıyorum altı bin beş yüz lira emekli maaşı olduğu halde kendisine yedi bin beş yüz lira veriliyorsa altı bin beş yüz lira maaş yedi bin sekiz yüz elli olacak yüzde yirmi beş zamla. Böylece yedi bin beş yüz değil yedi bin sekiz yüz elli lira, yani üç yüz elli lira zam almış olacak.
Mesela.
Çünkü zam kök maaşa geliyor. yedi bin beş yüzde bir artış yok. Ama bu E Y T'liydi, değildi, şu tarihten emekli oldu, bu tarihten emekli oldu diye bir şey yok. Emeklilerin tamamı bu maaş zamdan yararlanacak.
Evet.
Ama siz demin verdiğiniz benim tweetimi, yedi bin beş yüz alanlar da yüzde yirmi beş zamla yine yedi bin beş yüz alacaklar.
Evet, yüzde yirmi beş zam olup hala yedi bin beş yüzde nasıl oluyor? Oluyor işte. A K P iktidarında bu da olmuş Sayın Ali Tezel. Birkaç soru var, izninizle size iletebilir miyim izleyicilerimizden gelen?
Tabii, tabii.
Şöyle diyor Bilgin Hanım, yanlış okumuyorsam. Ee, bir bölü dört derece emekliler. Doğru mu okudum Ali Bey? Dörtte bir derece mi?
Birin dördü, birin dördü.
Ha, birin dördü.
Memurlar için, birin, memurlar için son derece, yani çıkacakları başka derece yok.
Evet, işte o birin dördü derece emekliler üç bin altı yüz ek gösterge ayrımcılığına uğradı demiş Bilgin Hanım. Ne olacak Ali Bey, düzelir mi, umut var mı diye sormuş size.
E, bu bir hak mücadelesi. Twitter'da iki tweet atıp, Instagram'da iki tane Instagram paylaşarak hak mücadelesi olmaz. Örgütlenecekler.
Hı hı.
Örgütleriyle mitingler yapacaklar. Sesini Ankara'ya duyacaklar ki üç bin altı yüz ek gösterge tüm memurlara gelsin. üç bin altı yüz bazı memurlara geldi, bazılarına gelmedi.
Hı.
Ee, iki bin iki yüz olanlar iki bin sekiz yüz oldu. üç bin olanların bazısı üç bin altı yüz oldu, bazısı olmadı. Ama gördüğüm kadar üç bin altı yüz alanlara da sanırım yoğunluktan Sosyal Güvenlik Kurumu üç bin altı yüzden değil üç binden ek göstergeden emekli maaşı bağlananları da gördüm. Burada bir parantez açalım Ülkü Hanım.
Hı hı.
Memurların emekli maaşlarının yüzde doksan beşini ek gösterge belli eder. Yani birisinin derecesi birin dördü olabilir ama ek göstergesi üç bin altı yüzden azsa alacağı maaş şu an için dokuz bin lira.
Hı.
Zamlar hariç. Zamlar hariç diyorum. Ee, tabii yüzde yirmi beş zamı da koyarsanız yaklaşık on üç bin lira falan olur. Ama üç bin altı yüz aştığı an o rakam on yedi bin olur. Yani emeklilerin maaşını ek göstergeleri belli eder. Ek göstergesi ne kadar yüksekse o kadar yüksek emekli maaşı alır bir memur.
Evet, evet. Şimdi bazı sorular geliyor. Tabii daha böyle özele indirgiyor izleyicilerimiz ama Hülya Aydın'ınkini de sorayım. O da demiş ki babamdan yetim aylığı alıyorum, benden başka alan da yok demiş. Yine bu birin dördü mü acaba? Ee, dörtte bir yazmış ama birin dördünden alıyorum demek istiyor herhalde.
Yok, dört, dörtte bir doğru, dörtte bir doğru okumuşsun.
Ha, bu dörtte bir bu sefer değil mi? Benim cehaletim ortaya çıktı.
Evet, evet.
Siz beni düzeltin Ali Bey.
Estağfurullah, estağfurullah.
Bu dörtte bir. Dörtte bir oranında alıyorum herhalde, onu demek istiyor. iki bin üç yüz lira. Babam Bağkurlu ve vefat etti iki bin beş yılında. Ne olacak benim durumum diye soruyor o da.
Ülkü Hanım, kız çocukları dünyada sadece bizim ülkemiz var, Türkiye'de var. Ölünceye kadar ölmüş ana babasının emekli maaşını yetim aylığı adı altında alma hakkına sahip. Dünyada kız çocuklarına on sekiz yaşından sonra aylık veren tek ülkeyiz. Başka ülke yok. Şimdi bu hanımefendi de vefat etmiş babasından yetim aylığı alıyor. İşte iki bin üç yüz lira. Kız çocuklarına ölmüş anne ve babasının maaşının bir bölü dördü yani yüzde yirmi beşi verilir.
Evet.
Yüzde, yüzde yirmi beş almaya devam ediyor. Aldığı maaş kök maaş sanırım. iki bin üç yüzü dört ile çarparsak yaklaşık olarak e, dört bin altı yüz, dokuz bin iki yüz gibi yapar.
dokuz bin iki yüz.
Demek ki, demek ki yedi bin beş yüzden çok alıyor. Öyleyse iki bin üç yüz liraya yüzde yirmi beş zam gelecek.
iki bin üç yüz liraya yüzde yirmi beş zam gelecek demektir. Dörtte bir oranında zam gelecek demektir yani.
Evet. beş yüz yetmiş beş lira gibi.
Evet. Peki asgari ücretliyi de sorayım Ali Bey, ondan sonra e, teşekkürlerimi ileteyim size. Şimdi bu adaletsizlik meselesi o kadar fazla gündeme gelmeye başladı ki tamam memurlara söz verildi, yirmi iki bin lira maaş dendi, yapıldı. Asgari ücretli on bir bin dört yüz lirayla yaşamak zorunda. Asgari ücretliye seyyanen zam yok. Ondan sonra emekliye yok. Bu sistem, bu uçurum ve uçurumun hatta ve hatta işçiler arasında, memurlar arasında bile ortaya çıkacak olması ya da bazen adaletsizliğin özellikle memurlarda birbirine yaklaşan maaşlarla kendini göstermesi. Tuhaf bir süreç içerisinden mi geçiyoruz? Bunun bize gelecek dönemde ödeteceği bedeller olacak mıdır?
Ülke Hanım, ben yaklaşık olarak kırk yıldır bu sosyal güvenlik emek piyasası içindeyim.
Evet.
Adına emek piyasası diyorum bak.
Tabii.
Emek, emeğini satarken insan pazarlık yapar. Kiminle? İşverenle. Ya bireysel yapar bu pazarlığını ya sendika aracılığıyla toplu.
Evet.
Örgütlenme olmadan emeğin işveren karşısında pazarlık kabiliyeti yoktur. Yani bir işe gireceksiniz, işveren karşınıza oturdu, kaç para istiyorsun? Şu kadar para, o zaman vermiyorum, asgari ücret veriyorum dese, çalışmazsanız eve ekmek götüremeyeceksiniz, kiranızı veremeyeceksiniz, faturaları ödeyemeyeceksiniz. Bu işin yolu emek piyasasında işçi kesiminin tarafı örgütlenmeden geçer. Örgütlenecek ki işverenin karşısında daha güçlü olsun, daha çok pazarlık kabiliyetine sahip olsun. Yani lütuflar bekleyerek, benim halim kötü bana biraz ver diyerek, affedersin kusura bakmayın, dilencilik yaparak emek daha değerli hale gelmez. Emeğin daha değerli hale gelmesi için pazarlık kabiliyetinin yükselmesi lazım. Bu da ancak örgütle olur. Yani sendikalarla olur. Ülkemizdeki işçi sayısının sadece yüzde üçü sendikalı. Yüzde üçü. Yani yüz kişiden üçü sendikalı.
Tabii.
Bunlardan da yüzde ikisi toplu sözleşme yapmış durumda. Peki kimden bekliyoruz? Neyi bekliyoruz? Yani emeğin daha iyi bir ücret alması, daha iyi şartlarda yaşaması için birileri, aa siz çok kötü durumdasınız, ben size biraz daha fazla para vereyim, çok iyi yaşayın, ev alın, araba alın diyecek birisi var mı? Bunun yolu örgütten geçiyor. Örgütlenmekten korkuyorsak, parantez açayım, cop yemekten, gaz yemekten korkuyorsak o zaman ses çıkarmayın, oturun yiyin paranızı. Ne varsa elinizde. Örgüt yoksa, mücadele yoksa emeğin değeri de bu kadar.
Evet ve A K P iktidarında biraz da e, hatırlatmak da lazım.
Yani birileri,
E, grev yasaklarını da gördük biz, değil mi?
O yasaklar da yine örgütlü aşılır. Yani yasaksa yine yapıyorum dersiniz.
Hı.
Kim karışabilir?
Evet, örgütlü olmak.
Yine polis gelir, jandarma gelir, e, gaz, gaz sıkar. Dayanabiliyorsanız mücadeleye, örgüte, örgütle beraber hakkınızı alırsınız. Süserseniz, pusarsanız, ses çıkarmazsanız dilenirsiniz. Yani üç olmasın da beş olsun, beş daha ver, üç daha ver dersiniz. Örgütle olur. Bu iş örgütle olur. Örgütleneceğiz. Başka yolu yok. Bakın bin dokuz yüz seksen yılı beş milyon işçi var. yüzde seksen beşi sendikalı. yüzde seksen beş. dört buçuk milyon sendikalı var. Ve yine hatırlatıyorum, şu anda çalışanlar her yıla bir maaş kıdem tazminatı alıyor ya.
Evet.
bin dokuz yüz seksen yılında her yıla üç maaş alıyordu sendikaları sayesinde. Ve on iki Eylül iktidarı geldiğinde ilk kapattığı şey sendikalardı. Çünkü o kadar güçlüydüler ki her haklarını istediklerini alıyorlardı. Ama yirmi dört Ocak kararları yayınlandı bin dokuz yüz seksen yılında. Özeti şuydu: örgütlere son verin, bedavaya çalışacak işçi, ucuza çalışacak işçi lazım bize diyordu o yirmi dört Ocak kararları. Fakat bunu zamanın hükümeti beceremedi. Geldiği askeri darbeyle askeri hükümet becerdi. Sendikaları kapattı.
Evet.
Ülkü, belki senin yaşın yetmez. İzmir'de Tariş olayları vardı.
Yılı söyler misiniz Ali Bey, yılı hatırlıyor musunuz?
Tariş olayları diye büyüttüler. bin dokuz yüz yetmiş dokuz.
Yetmedi. <laughs>
Tamam. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında Tariş işçileri İzmir'de greve gittiler. Hükümetin talimatıyla polis ve jandarma grev kırmaya gitti. Ellerinde sopalarla işçileri dövmeye gittiler. Ama işçiler birlikti. Zincirlerini kıramadı polis ve jandarma.
Hı.
İşte onu da birlik yaptı. Yani birlik oldular, güçlendiler ve Tariş'ten istedikleri hakları aldılar. Ama on iki Eylül seksen darbesinden sonra sendikalar kapandı. İkinci şey ne oldu biliyor musunuz Ülkü Hanım? İkinci karar. Kenan Evren hükümetinin ikinci kararı şuydu.
Hı.
Bir işçi bir memurdan daha fazla kıdem tazminatı alamaz. O yüzden kıdem tazminatına tavan getirdim. Memurun aldığı ikramiyeden daha fazla olamaz diye. Şu anda kıdem tazminat dediğimiz, tavan dediğimiz olay bu. on iki Eylül seksen iktidarının birinci kararı sendikaların kapatılmasıydı. İkincisi de kıdem tazminatına, yani işçilerin emeklilikte aldıkları paraya sınır getirmekti. Hatta Kenan Evren'in şöyle bir lafı vardı. Ne demek bir amele bir yüzbaşıdan daha çok ikramiye alacak kıdem tazminatı, öyle şey mi olur diyordu. Ve o yılları ben hatırlıyorum.
Bir işçi emekli olduğunda bahçeli iki katlı bir ev alırdı.
Değil mi?
O yıllarda sadece iki tane araç vardı Türkiye'de. İki çeşit araç. Marka vermeyeyim. Onundan da iki tane alırdı. Evin önüne iki tane araba koyardı. Şu anda bir işçi emekli olsun, bırak bahçeli iki katlı evi, orta halli bir araba bile alamaz.
Alamaz.
Bunun sebebi ne? Örgüt, örgüt, örgütlenmek, birlik olmak. Tek değil, hep yürek olmak. Örgüt yoksa gerisi boş.
Evet ve yıllar içerisinde geldiğimiz durumu da aslında sizin de anlattıklarınızın desteğiyle çok daha iyi görüyoruz. Sayın Ali Tezel, çok teşekkür ediyorum bizimle olduğunuz için.
İyi yayınlar.